Arkadaşlar merhaba. Bugün yine Yusuf'la Yade'nin arkadaşlarının bahçesindeyiz. Neredeler sizce? İşte buradalar. Bugün paten günü. Gördüğünüz gibi patenci gençler. Hepsi paten edindi. Yusuf Arda'ya da paten aldık. Zeynep'in de. Evet. Hepsi paten sürüyorlar. Şu tarafa doğru bir gidin bakalım. Arda'nın yıkışılışına bakın. Arda yere uçtu. Geri gelin bakayım. Sürün bakayım. Oo, Yade Hanım'ın zıplamalarını gördünüz mü? Yusuf Arda yere yapıştı. Evet, Zeynep geliyor. Beliz yavaş, çakışmayın. Hilal. Hilal de devam ediyor. Arkada Yusuf Arda. Devam edin. Evet, Yusuf Arda sürsene anneciğim. İyi sürücüsün, hadi hadi. İşte en minik sürücümüz de geliyor. En minnak, en minnak da Beren Toş'umuz. En minnak da Beren Toş.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Bağırmadan sakin. Evet. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Bu zıplarken kıç üstü. Evet. Yavaş yavaş yavaş.